Hadi gözüm nice bayramlara çoluk çocuğunuzla.
Size de efendim.
Güle güle efendim, hayırlı bayramlar.
Hediyelerini verdin mi Ulviye çocukların?
Aldık, verdi verdi sağ olsun.
Unutur muyum hiç böyle şeyleri Davut, aşk olsun. Evet, senin eski ayakkabılarını da verdim Cafer Efendi'ye.
Heh, eksik olma.
Verdi ustam. 2 numara büyük ama giyilir. Taş gibi.
Ay Cafer ne ayıp numarası numarası, teşekkür etsene.
Teşekkür ederiz.
Gern geschehen, auf Wiedersehen.
Almanın tutması yine hanım. Güle güle gözüm, güle güle.
Bu da ne dilli maşallah Abbas, gördün mü?
Gördüm Hacer Hanım, gördüm. Allah sahibine bağışlasın.
Aa, Türkiye'de de Abbas.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Maşallah kızların da pek güzelmiş Gül.
<laughs> İyi bayramlar.
Öp öp. Öp amcayı da.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
El öp kızım.
Bakayım.
Şükrü Beyleri mi?
Ha, gittiler mi yoksa?
Gideceklerdi ama görmedik.
Aa, neyse bir bakalım, buraya kadar geldik artık.
Senin çenenden oturduğun yerden kalkmıyorsun ki.
Buyurun. İyi bayramlar.
Yürü. İyi bayramlar bacım.
İyi bayramlar. Oo.
Hakikaten bu kadın da çok konuşuyor.
Aman bayılttı.
Baban sana kurban olsun. Şeker yok ama.
Hadi Cafer gidelim, babamlar bekliyor.
Hadi geç kaldık. Al sen şunları. Bırak eve, biz buradayız.
Ver ver, her işi bana yaptırırsın. Ne tembelsin.
Kucağımda çocuk var Gül.
Bırak yere, o da mı zor? Tembelsin tembel.
Girilmez öyle karı koca arasına. Kırarım hatırını bak bayram günü.